Çok teşekkürler Haluk Hocama da. Hocam az önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elindeki verileri açıkladı. Evet, ne yazık ki durum çok parlak değil. 2018 yılında yapmış olduğumuz çalışmaya göre. Arkadaşlar toplantıya girerken AKOM'dan arkadaşlar da benle AFAD'ın verilerini paylaştılar. AFAD'ın da çok yeni yapmış olduğu bu çalışmaya göre tablo bizden biraz daha vahim görünüyor bizim yaptığımız çalışmadan. Oradaysa bu ağır hasarlı yapı sayısı 250 binler civarında görünüyor. Yani akıllıca ve bir gerçeklik üzerine projeler yaratmak, kaynakları buraya harcamak mı yoksa ne işe yaradığı belli olmayan kaynaklar için bu kaynakları, kanallar için bu kaynakları heba etmek mi? Bu soruyla devam ediyorum. Söz Murat Hocam'da, Murat Balamir'de. Hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Ben de geleneği bozmayayım.
Buyurun lütfen.
Sayın Başkan, değerli izleyenler, fay dedektifliğini ben düşünsel bir alana çevirmek istiyorum. Düşünsel fayları konuşuyor olacağız belki. Sonuçumun iki temel soruya bağlantılı olduğunu vurgulamak istiyorum önce. Birincisi, bu proje, bu büyük proje İstanbul'un mevcut risklerini etkiliyor mu? Azaltıcı bir rolü var mı? Bu düşünülmüş mü? Olabilir mi, olamaz mı? İkinci sorum, bu tür ve bu çap ve nitelikteki bir proje, aklın egemen olduğu, bilimin egemen olduğu bir toplumda, demokratik bir ortamda nasıl ele alınır, nasıl yürütülürdü, nasıl bir süreç izlenirdi? Onu tariflemeye çalışacağım. Bunu yaparsak elimizdeki durumla karşılaştırmaları sizlere bırakabilirim. Daha net anlayabiliriz elimizdeki projenin niteliğini. Evet, birinci soruyla ilgili konuya girmek için birkaç kavramsal tartışmayı yapmak ihtiyacındayım. Ayrıca İstanbul'un bugün riskleri dediğimiz şeyler neler, onları çok özetle belirtmek istiyorum. Bu biraz geçmişte yaptığımız, İstanbul Deprem Master Planı'nda yaptığımız analizlerle ilgili. O dönemde Büyükşehir Belediyesi bir altlık veri tabanını geliştirmeye başlamıştı. Biz o veriyle gösterebildiğimiz, tanımlayabildiğimiz riskleri belirlemiştik. Onların bir bölümünü örnek olarak göstermek istiyorum. Tabii o veri tabanının bugün mutlaka yenilenmesi, tazelenmesi lazım. O veri tabanının özelliği şuydu: parsel bazında yapı, kullanım, yaş gibi bilginin, taze bilginin bulunması durumuydu. Bu sayede yalnızca yapılarla ilgili değil, riskin mekansal ortamdaki karmaşık yapısına ilişkin tespitler ve önermeler yapma imkanını bulabilmiştik. Şimdi tehlike bilgisini yer bilimcilerimiz zeminle ilgili olanların en azından belirtmekte. Tehlike bilgisiyle ilgili yeni bir alanımız var. İklim değişikliğinin getirdiği tehlikelerin ile ilgili bilgi. Onun da bir şekilde tamamlanması lazım ama bana düşen bir vazife değil. Tehlike bilgisinden sonra bir risk bilgisi alanı var. Riski görebilme, tanımlayabilme meselesi var. Onu da yaptık diyelim. Risk yönetimi, risk azaltma bilgisine sahip olmamız lazım. O da bir yeni, farklı bir uzmanlık alanı. Bu katlanarak devam edebilir. Acil durum meselesi, acil durum yönetimi bilgisi ayrı bir konu. Hatta daha da ileride başımıza gelen yıkımın nasıl giderileceğine ilişkin bilgi, bilgilenme, yani iyileştirme aşamasının bilgisi de bir dördüncü belki bilgi alanı. Biz burada risklerle ilgili sorumuzun temeli olan konu risklerdir. Riskler yalnızca yapılarla ilgili elbette değil. Yani mühendis arkadaşlarımız bizi çok net bir şekilde etkiliyorlar. Yapılar öldürüyor insanları diyorlar ama planlar da öldürüyor insanları. Bunun en somut örneğini biz Adapazarı'nda gösterme olanağını bulmuştuk. 1985'ten 99'a kadar geçen süre içinde Adapazarı Belediyesi tam 900 artı 900'den fazla imar değişikliği yapmış. Bunları tespit edebildik.
99'da başımıza gelen can kayıplarıyla karşılaştığımızda %90'ları aşan bir birlikteliğin varlığını gösterdik. Buradan mecazi bir şeyle planlar da öldürebiliyor insanları demek gerekiyor. Asıl kastettiğim İstanbul'da o tarihlerde, yani deprem master planı sırasında gördüğümüz risklerin, özellikle mekansal risklerin, mekansal ortamda karşımıza çıkan risklerin tanımlanmasıydı. Bu mekansal çalışma özellikle acil durum planı için gerekli. O da doğrudan Tayfun Başkanı'nı ilgilendiren bir konu. Çünkü yani riskler mekansal acil durum ortamıyla ilgili plan yapmış olduğunu ileri süren kurumlarımızda olması gereken iş yapılmamış görünüyor. Aslında bu acil durum planı kavramı 1950'lerden kalma bir yasanın gerektirdiği bir konu. Orada ele alış biçimi yalnızca belli görevlerin, ki orada yasada tanımlanan 9 ayrı görev kalemi vardır. Onlara ilişkin kimlerin görevli olduğunun listelerinden ibarettir. Bugün AFAD kurumumuz bunun 9'dan 22'ye çıkarıldığını söylüyor ama bu bir plan oluşturmuyor. Acil durum planı mekansal bir plandır. Mekanı düşünmeyen bir acil planı, acil durum planı söz konusu olamaz. Ben dönüyorum yine ilk soruma. Şimdi bir örnek, İstanbul'da tehlikeli maddeler depolayan ve kullanan kuruluşlardı. O tarihte, yani 2003-2004 tarihinde bunların belirleme imkanı bulduk. Bunun gibi hastanelerin başka bir risk sektörü, hastanelerin acil durum ortamında nasıl hizmet verebileceğini, ne kapasiteyle hizmet verebileceğine ilişkin yeterli olup olmadıklarını belirlemek üzere yaptığımız bir çalışmaydı. Orada da ciddi açıklar olduğunu mekansal anlamda görebiliyorduk. Özel tehlike alanları, ki bunların bir kısmından söz edildi. Burada özel imar ve yönetim kararlarının alınması gerektiğini görebilmiştik.
Altyapı ulaşım sistemleri, makroformun düzenlenmesi, makroforma ilişkin kararlar alınması yine doğrudan risklerle ilgili. Dönüşüm süreçleriyle ilgili, dönüşüm 6306 tarih sayılı yasada görüldüğü, tanımlandığı gibi değil. Ama 2003-2004 yılında yaptığımız işte bir Zeytinburnu projesi vardı. Orada katılımlı bir dönüşüm projesi nasıl yapılabilir irdelendi. Herhalde bugün söz konusu olan milyarlar mertebesindeki bir bütçenin binde biriyle bütün İstanbul'un yenilenmesini sağlayabilecek yöntemlerin bulunduğunu göstermek imkanı bulmuştuk. Evet. Özel tehlike alanları ile ilgili 2003 yılında yaptığımız tespitler bunları gösteriyordu. Bu alanlarda özel imar koşullarının getirilmesi kaçınılmaz ve zorunlu görülüyor. Bunların azaltılıp azaltılmadığını irdelemek ayrı bir konu bu yeni kanal projesiyle. İşte acil durum menzilleri bu hastanelerle ilgili bir irdeleme idi. Burada genelde ciddi açıklar olduğunu görebiliyorduk. Örneğin şu C alanında 9 ağır yaralıya ancak bir yatak temin edebiliyorduk. Bütün bunların üstesinden gelinebilmesi için yeni politikalar geliştirmek gerekiyordu. Şimdi bütün bunlara bu kanal projesi ne getiriyor, ne katkıda bulunuyor? Sanayi birimleri, bunların getirdiği riskler, bunların belirlediği riskler, bu nihai bir değerlendirme. Bunların bir bölümünün acilen taşınması gerekiyor, kapatılması gerekiyor. Çünkü yanlarında yine tehlikeli madde işleyen ve depolayan kurumlar var, birimler var. Bunun gibi bir örnekte yine tehlikeli maddeler işleyen, kullanan, depolayan bir birim olarak ve onların etki alanı olarak görebildiğimiz şeydi. Bunlara ilişkin bir risk azaltma stratejisinin ne olabileceğini tanımlarken 4 ayrı kategori görebilmiştik. Bunların bir bölümünün derhal kapatılması ve ruhsatların iptal edilmesi gerekiyor vesaire.
Şimdi bütün bunlar dururken, bu sadece bir tutam örnek. İstanbul'un sahip olduğu riskler, yapılardan ibaret değil. Bir mekansal ortamda karşılıklı etkileşimin yarattığı risklerin irdeleyebilme kapasitesine sahip olmamız lazım. O nedenle bu veri tabanının yenilenmesi, güncellenmesi şart. Bu ikinci soruya geçmeden önce bunları ne ölçüde bir yeni proje, yeni bir yerleşim alanının açılması yardımcı olabilir miydi? Evet, olabilir. Özellikle taşınması gereken, dışarı alınması gereken birimlerin belli noktalarda toplanmasını sağlayacak bir etken olabilirdi bu çapta büyük bir proje. Bunlar için özel alanlar, özendirici önlemler getirilebilirdi. Dolayısıyla birinci soruyla ilgili olarak Kanal İstanbul projesinin bize hiçbir ipucu vermediğini söylemek zorundayım. Ama bu çaptaki bir projeyle bu potansiyel var. Yani istenirse doğru bir kurguyla İstanbul'un risk yükünün taşınması ve hafifletilmesi olanaklıydı. Buna maalesef cevap verilmemiştir bu şeyde. Düşünülmemiştir bile. Geçiyorum ikinci şeye, ikinci konuma. Bir çılgın proje çağdaş bir planlama anlayışıyla bağlaşabilir mi? Çağdaş bir planlama anlayışı ve süreci belki şu aşamalardan geçecekti. Bir ön aşamada proje tanımlama ve projenin irdeleme safhası olurdu. Bu bir tek kişinin ortaya attığı bir düşünce değil, muhtemelen bir düşünce kuruluşunun, bir güvenlik kuruluşunun veya planlama kuruluşunun bir düşüncesi olarak gündeme gelirdi. Üst yönetim bunu ele alır, tartışırdı. Gerekli görürse bir uzmanlar grubuna havale ederdi. Onların görüşleri alınırdı. Ondan sonra belli başlı üst yönetim organlarına bu konuyu dağıtır ve görüşlerini alırdı. Olumlu görünürse kamuoyuna iletilirdi. Bunlar da yetmiyorsa bir referanduma gidilirdi. Yani ben yaptım olduğuyla bir hamlede yapılacak bir şey değil. Oluşması bile, fikrin oluşması bile bir süreç izlemiş olurdu.
Projenin irdelenmesi konusu da yine bir ayrı süreç olurdu. Projenin bir yönetim komisyonu gibi bir şeye havale edilmesi ve onların sorumlu tutulması beklenirdi. Bunlar belki planlama, tasarım, teknik, finans ekipleri gibi ekipler kendi işlerinde oluştururdu. Bir dış hizmet alımı kapasitesi sağlanırdı. Önemli bir veri tabanı kurulurdu bununla ilgili. Sonra da projenin sınırlarını tayin edecek bir analiz yöntemine başvurulurdu. Bir kapasiteler analizi dediğimiz bir analiz. Daha sonrasında bir ÇED şeyiyle, araştırma projesiyle, raporuyla yetinilebilecek bir çalışma olmayacaktı. Düzinelerce farklı araştırma yönteminin kullanılması gerekecekti. Bir kapasiteler analizi dışında uzun dönemli yeni teknolojilerin amaçlara nasıl etki yapabileceğine ilişkin bir çalışma gerekecekti. Teknolojik gelişmeler bazen bugün yapmak istediğimiz şeyi yarın çok başka türlü yapma olanağını sağlar. Bunu ciddi olarak irdelenmesi lazım. Bugün düşünebildiğimiz sadece bir alternatif boru hattı döşemek. Ama gelecekteki teknolojinin bize sunacağı imkanların ne olduğunu, ne olabileceğini düşünmeden böyle bir projeye katiyen kalkışılamaz. Bunun dışında ÇED değil, bir maliyet yarar, kapsamlı bir maliyet yarar analizi gerekirdi. ÇED bunun ancak bir parçası olurdu. Maliyet yarar analizi kapsamında eşikler analizi. Eşikler analizi çok önemli bir maliyet irdeleme ve aşamalandırma analizi yöntemidir. Eşgüdüm analizi, geri dönüşsüzlük analizi, beklenmedik koşulların irdelenmesi analizi, risk analizleri, fizibilite, olabilirlik analizleri. Bunların hepsi ayrı, şu elimizdeki ÇED raporunu defalarca katlayan ve aşan çalışmalar olmak zorundaydı. Böyle bir süreç ancak aklın egemen olduğu bir toplulukta ve yönetim biçiminde gündeme gelebilecektir. Geçiyoruz. Bütün bunlar yapıldı. Olumlu görüşler, sonuçlar alındı.
Mekansal planların hazırlanması. Bu başlı başına ayrı bir süreç izlemek zorunda. Makroformun gelişme eğilimlerinin irdelenmesi. Bugün elimizdeki planlar veya işte bir gösterim var biliyorsunuz. Yani şunu görüyoruz bizim çevre düzeni planı dışında böyle bir şey önerilmiş. Bunun İstanbul'un makroformuna, İstanbul'a küsmüş, bağımsız bir şey, iki lineer yerleşim alanı olduğunu görüyoruz. Makroformla nasıl bütünleşecek? Nasıl bir bağlantılar gelişecek? Birbirlerini nasıl olumlu yönde etkileyebilecekler konusu açıkta duruyor doğrusu. Mekansal planların hazırlanması aşamaları yine birkaç kademede önce önemli hizmet birimlerinin, kamu hizmet birimlerinin konumlarının tayin edilmesiyle başlayacaktır. Bunun yanı sıra sanayi bölgesi, ticaret ve kent merkezi alanlarının düşünülmesi gündeme gelecektir. Özel kullanım alanları buna eklenecektir. Açık alanlar sistemi, bir yeşil ağ kurma çabası gündeme gelecektir. Bu yeşil ağın kanalı nasıl aşacağına ilişkin düşünceler geliştirilecektir. Bunlara göre bu kararlar verildikten sonra yine mekanda yoğunluklara ve yapılaşma biçimleri, yapılaşma yoğunluklarına göre yerleşim alanları belirlenecektir. Ve bu geri beslemeli bir iteratif bir yöntem olacaktır. Evet. Sonra geliyoruz tasarım aşamasına. Tasarım aşamasında da bir ön grup etkinlik var. Yeşil ağ oluşturulması ve açık alan sisteminin yapılaşma ile karşılaştığı durumlara ilişkin kuralların konulması, tip tasarımların konulması, işte yeni iklim koşullarının getirdiği, bize dayattığı konuları gözden geçirmek üzere sünger kent nasıl yapabiliriz, serin kent nasıl yapabiliriz? Dahası bunun ötesinde de her şeyi kendimiz yapmaya kalkışmayacağız. Yarışmalar mümkün olduğu kadar objektif bir şekilde tasarım yarışmaları düzenlemeye çalışacağızdır. Bunları tamamlayan da yönetmeliklerin hazırlanması sorusu söz konusu olacaktır. İlkeler ve standartlar belirlenecektir. İşletme sürecine ilişkin düzenlemeler yapılacaktır. Bu proje, eldeki proje bitiriyorum.
Murat Hocam, süremiz doldu. Sizden de son cümlenizi alalım.
Bu Kanal Kent Projesi de diyebileceğimiz önerinin makroformla mevcut İstanbul ile hiçbir ilişkisi olmadığını görüyoruz. Uygulama ve işletme aşaması, dünyada çok farklı yöntemler var. Ben hep bu Canberra örneğini gündeme getirmek isterim. Canberra'da kamulaştırılıyor. Büyük çaplı bir yine proje biliyorsunuz. Avustralya'nın başkenti olacak bir yer. Öncelikle kamulaştırma, kamulaştırmadan sonra ihalelerle yapı aşamasına geçilmesi ve spekülasyonun önlenmesi için ve rantın hakça dağıtılması için özel mülkiyetteki taşınmazlara uzun dönemli yapılaşma ve kullanma kiralaması ihalelerinin yapılması. Kamulaştırma bedeli burada kiralar, vergiler ve muaflıklar düştükten sonra yapılsa İstanbul Kanal projesinde çok ciddi ve küçük kamulaştırma bedelleriyle karşılaşmamız mümkün. Aynı yönteme başvurulacak olursa. Çok teşekkür ediyorum.